Herkese merhaba arkadaşlar. Semoş'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biz bugünkü videomuzda bir kargo açılımı yapacağız. Bakalım kargomuzun içinden neler çıkacak.
Bakalım bize.
Aç bakalım Sema. Neler varmış bakalım içinde arkadaşlar.
Annemin.
Hayır, benim değil aslında.
Kimin?
Senin. Çıkar bakalım içindekileri hep. Zayde'yi de aldım. Kardeşine de aldım.
Oo.
Kilotlu çorap. Malum okul elbise giymeyi de çok seviyor arkadaşlar Sema. O yüzden onun için hep kilotlu çorap, elbise türü şeyler alıyorum.
Anne bu çok güzel.
Evet, aç bakalım daha. Devam anne.
Bundan Aybalam'da da var.
Evet, Aybalam'da da var. Aybalam'da amcasının kızı, onu da çok seviyor arkadaşlar.
Biliyor musun? Zayde'de de varmış.
Evet.
Son.
Evet, bakalım şimdi bunları açalım bir arkadaşlar. Sema'ya denetelim. Bir etek.
Oo, çok güzelmiş.
Evet. Bir de üstünü de çıkar anneciğim.
Yo.
Üstünü de çıkar.
Üstünü tamam.
Yani üst kısmını. <laughs> Kendi üstünü falan çıkaracaksın zannettim ya. Evet.
Çok güzelmiş.
Bir deneyelim mi bunu Sema?
Tamam.
Evet. Dön bakalım kızım. Nasıl oldu sizce arkadaşlar?
Çok güzel olmuş.
Evet. Aç bakalım.
Açayım.
Evet. Bu da böyle bir etekli takım arkadaşlar. Şimdi bunu da deneyelim bir. Evet. Nasıl oldu sizce arkadaşlar? Böyle bir tanesi.
Çok güzel oldu.
Evet, biz çok beğendik. Evet arkadaşlar, paketlerimizi açıyoruz, devam.
Hot pantolon.
Evet, böyle bir pantolon aldım. Bunu da bir deneyelim Sema. Kalk bakalım. Evet, böyle de bir pantolon arkadaşlar. Bol paça zaten. Paçalarımız biraz uzun geldi ama birazcık Sema toplu bir çocuk olduğu için büyük beden sipariş ediyorum beli sıkmasın diye. O yüzden <laughs> paçalarımız biraz uzun geldi ama bence güzel. Kumaşı da çok güzelmiş. Biz çok beğendik bunu da. Şimdi öbürüne geçelim. Sema'nın paket açması. <laughs> Sema.
Pantolon.
Pantolon. Evet. Böyle bir tane de pantolon aldım arkadaşlar.
Bak.
Bir de bunu deneyelim. Değil mi Sema? Deneyelim.
Evet.
Ay yavaş, ne yaptın? Düştün, kalk.
Güzel.
Küçük bir trafik kazası atlattık arkadaşlar. Halıyı bir şey dökmüşlerdi, yıkamıştım. <laughs> Halımız o yüzden yok. Bu da güzel oldu bence. Değil mi Sema? Kaldır biraz badini. Badini kaldır. Böyle bili. Çok güzel oldu bence. Biz beğendik bunu da. Şimdi bunlar da küçük kardeşi için sipariş ettiklerim arkadaşlar. O şu anda uyuyor. O yüzden ona deneyemiyoruz. Bir de külot çorap takımı sipariş ettim. Böyle üçlü çocuklar için. Şimdi burayı toplayalım. Ödeve geçeceğiz. Bugün ilk ödev günümüz. İlk ödevimiz. Ödev yapacağız birlikte. Gel bakalım Sema, otur şimdi. Ödev zamanı. Ödevlerimizi bir yapalım, rahatlayalım. Aç bakalım çantanı. Çıkar bakalım dergini. Çantanı aç. Nereden açıyordun çantayı?
Nereden açıyorduk? Burada.
Evet, aç çantanı kızım.
Neredeydi şu defter? Kitapları şey oldu. Anne kapat kamerayı.
Al bakalım, ben yardım edeyim çıkarmana. Kalem kutunu da çıkaralım. Evet arkadaşlar, öğretmenimiz A harfini çalışmamız için bir ders vermiş. Bir sayfacık bir ders vermiş zaten çocukları yormamak için. Buraya da işaret koymuşlar. Şimdi bunların üzerinden gideceksin anneciğim. Bunun da üzerinden gideceksin. Bak burada gösteriyor zaten. Taşırmadan gideceksin. Evet, hadi sen git devam et. Taşırma. Çizginin dışına çıkma. Hı hı. Çıkmadın değil mi çizginin dışına? Bakayım.
Bak.
Yani çizginin dışına çıkmamaya çalış. Bu doğrultuda gitmeye çalış.
Tamam.
Evet. Şimdi küçük A'nın üzerinden. Hı hı. Tamam. Evet arkadaşlar, ikinci bir ödevimizde A ile başlayanları renklendirmemizi istemiş.
Apfel'i boyayacağım ben önce.
Orada da boya kalemlerim var. Burada da boya kalemlerim var. Aç bakalım. Evet, önce elmayı, apfeli boya. Al bakalım, kırmızıya boya.
Oh.
Taşırmadan. Hı hı. Taşırma, tamam mı, dışarıya? Boya kızım sen.
Tamam.
Boya yaprağını. Sema şimdi A ile başka orada ne başlıyor anneciğim? Bak bakalım.
Ananas.
Evet, boya oradaki ananası. Sarıya boya istiyorsan. Evet anneciğim, burasını da yeşile boya istiyorsan.
Tamam.
Grüne yani.
Ya
Evet Sema, orada başka A ile başlayan ne var anneciğim? Göster bana buradan Başka kol.
Kol.
Ne demek Almanca'da?
Arm.
Arm. Evet, boya onu da. Evet, kolu da boyadık. Koy anneciğim kalemini yerine. Başka A ile başlayan ne var? Başka ne var kızım?
Kamaysa, karınca.
Kamayse değil anneciğim. A ile başlıyor Ameise. <laughs> Hadi boya onu da. Onu brown'a boya Sema. Hayır, kahverengiye boya. Karıncalar siyah da olur, schwarz ama brown da olur. Yani istediğine boyayabilirsin aslında. Evet, boya hadi kızım. Maymunu da boya. Maymun ne demek?
Affe.
Aferin. Evet. Buradaki maymunu da boya. Şurada da maymun var. Sanırım bu da maymun. Onu da boya. Arkadaşlar, biz ödevimizi bitirdik. Ödevimiz bu kadardı zaten. Şimdi bunu dosyamıza koyalım. Biraz da Sema'ya biz kendimiz A harfi çalışması yapalım dedik. Biraz çalışalım. Hadi yap bakalım. Yap bakalım bir daha. Bakayım. Aferin. Oluyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Aferin. Bu ne harfi? A harfi.
A.
A, evet. Annenin adı ne?
Ayşegül A.
Babanın adı ne?
Abla Arslan A.
Evet. Evet arkadaşlar, küçük A çalışmalarında böyle birazcık daha yeniyiz tabii, olacak zamanla. Şimdi o boyama yapmak istiyor. Biz de birazcık mola verdik. O boyasını yapsın. Evet arkadaşlar, Sema'nın YouTube kanalına abone olun ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz inşallah bir dahaki videolarda.